Merhaba Posta TV izleyicileri, Sütnaz, Kasap Şarküteri, Etnaz Mangal'a konuk olduk. Ve firmamızın sahibi Sayın Ferudun Karabıyık ile birlikteyiz. Bakalım uzun yıllara dayanan bu lezzetler hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada bulunmak gerçekten büyük bir keyif. Çünkü en iyi, en güzel, en lezzetli adres burası. Ve ben bu keyfi tabii yaratılma hikayesini sizden dinlemek istiyorum. Buyurun.
Öncelikle bu şansı bize tanıdığınız için teşekkür ederiz. Sütnaz Kasap Şarküteri henüz yeni olmasına rağmen Etnaz Et Mangal olarak bir 5 senelik bir mazimiz var. Bunun öncesinde Aydın Nazilli'de Sütnaz adı altında kurduğumuz çiftlikle bir hayal olarak başlayan bu koşturmaca bizi şu anda 6 şubeli kasap, şarküteri ve restoran zinciriyle bu noktalara getirdi.
Koşturmacı
Bundan sonraki hedeflerimiz de bu doğrultuda özellikle kasap ve şarküteri ağırlıklı olarak mümkün mertebe hizmet ağımızı genişletip kendi ürettiğimiz ürünleri özellikle daha geniş kitlelere sunmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Yani çok yeni değiliz ama çok da eski değiliz sektör için. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Başlangıçta dediğim gibi bir hayalle başlayan, özellikle bir çiftlik kurma, işte herkesin çocukluğunda itibaren hayal kurarak başladığı bu çiftlik macerasını biz hayata geçirme şansı yakaladık birkaç arkadaşımla birlikte. Devamında işte süt besiciliği, daha sonra özellikle sucuk üretimiyle devam eden süreçte çok da farkında olmadan bu kısa süre içerisinde bizi bu noktalara getirdi. Yani biz çok büyük böyle hedeflerle bu işe başlamadık. En büyük hedefimiz çiftlik kurup orada kendi üretimimizi yapmaktı. Ama hayat şartları bizi bu noktaya kadar getirdi. Bundan da memnunuz. Çünkü birçok ürünü kendimiz üretebiliyoruz. Sağlıklı bir şekilde kaliteli bir ürünleri ucuz fiyata sunma imkanımız var.
sunabiliyoruz konuklara.
İnsanların memnuniyetini gördükçe de bu bizi mutlu ediyor. İyi ki bu sektöre girmişiz, iyi ki başlamışız diyoruz. Yani bizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz açıkçası.
Süpersiniz. O kadar keyifli anlatıyorsunuz ki bunu çok severek yaptığınız yüzünüzden belli. Diliyoruz ki bu sevgi, bu aşk, bu tutku hiç yok olmadan nice yıllar boyu bizlerle olsun.
İnşallah, inşallah.
Burada gerçekten hayaller, çocukluk hayallerin çocukluk lezzetlerimize dönüşümü aslında bu keyifli hikaye.
Çünkü burada yenilen bütün bu muhteşem lezzetler gerçekten çocukluğumuzun o damağımızda bırakan tatlarını oluşturuyor.
Evet.
Bunun için Türkiye adına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu güzel mekanlarda birçok şubeyle bizlere ulaşmaya çabalıyorsunuz. Hedefiniz tüm Türkiye ve bu muhteşem lezzetleri, çocukluğumuzun lezzetlerini yedirebilmek. Biraz şarküteriyi açmak istiyorum. Çünkü şarküteri deyince binin üzerinde ürün var. Burada saymaya dakika yetmez ama o kadar güzeller var ki özellikle süt ve o muhteşem sütle yapılan ürünlerde iddialıyız.
Evet.
Gerçekten hani tabiri caizse anne eli değmiş malzemeler konuklarla buluşturuluyor. Anlatalım mı biraz?
Yani özellikle süt ürünlerinde kaşar peyniri, çeçil peyniri, köy peyniri, yani bu üçü özellikle yani hemen hemen birçok çeşidini kendimiz üretebiliyoruz.
Peynirin tüm çeşitleri aslında.
Yani üretirken de ciddi anlamda kaliteyi ön planda tutuyoruz. Üretimle tüketim arasında başka bir aracı olmadığı için son kullanıcıya kendimiz ulaştırdığımız için bunu fiyatları da yansıtma şansımız oluyor açıkçası. Yani bu şans da zannedersem kalite ve fiyatın birleştiği noktada bizi başarıya götüren en büyük etkenlerden bir tanesi. Yani öyle olduğunu düşünüyorum.
Süpersiniz.
Gelen müşterilerimizden aldığımız tepkiler de bu doğrultuda. Yani bunlar benim görüşüm değil aslında. İşte bizim müşterilerimiz, onların görüşleri. Yani bizi biraz daha böyle işte şubeleşmeye, bir adım ötesine gitmeye, hep bu aldığımız olumlu tepkiler itekliyor.
Neden oldu? Süper.
Evet, neden oluyor?
Burada şarküteri deyince akla gelen tüm ürünler balından tereyağına, peynirinden zeytinine, ev yapımı sucuğundan diğer ürün yelpazelerine kadar sunuluyor.
Evet.
Sizin de biraz evvel vurguladığınız gibi kalite, uygun rakamların adresi Sütnaz diyoruz böylelikle. Ve demişsiniz ki sadece süt ve süt ürünleri değil, ette de iddialıyız. Gerçekten muhteşem etler çiftlikte büyüyorlar ve özel bir kesimle sofralarımızı süslüyorlar.
Evet.
Burada da köftesinden pirzolasına, antrikotundan tavuğuna kadarki tüm eti ilgilendiren ürünler de usta eller tarafından soframıza taşınıyor.
Evet. Yani et olarak <clears throat> restoran sadece bu şubemizde var. Yani genel konsept aslında üçlü konsept olarak başlamıştık bu şekilde yürütelim diye. Ama üçünü bir arada yapmak gerçekten çok zor. Biz burada başladık, burada deneyelim dedik. Burası 6 ay oldu restoranla ilgili. Daha önce de restoran geçmişimiz var ama sadece restoranda böyle üçlü konsept olarak ilk deneme şubemiz burası oldu. İşte aşağıda müşteri gelip alışverişini yaptığı zaman ailesiyle yukarı çıkıp kahvaltısını yapabiliyor hafta sonları.
Yemeğini yiyebiliyor, etini köftesini yiyor.
Etini alıyor işte veya yukarı restorana geliyor, burada ürünlerden memnun kalıyor, giderken alışveriş yapıp gidebiliyor.
Değil mi? Çiğ olarak da alabiliyor kasap reyonumuzdan.
Böyle bir tabii yani kasapla işte steak house'umuzu, işte şarküteri bölümümüzde kahvaltımızı böyle bir birleştirerek Biraz daha farklı böyle bütünlük arz eden bir konsept oluşturmaya çalıştık.
Süper ailece.
Bilmiyorum. Yani ne kadar başarılı olduk bilmiyorum yani.
Süper. Bence çok başarılısınız. Aldığımız duyumlar bu yönde. Biz de bunun için buradayız ve buradaki bu keyfin aslında nice şubelerle bizlerle olmasını diliyoruz. Avrupa yakasına da sizleri bekliyoruz. Anadolu yakasında gerçekten hakimsiniz ve burada lezzetin adresi olarak yansıtmak istiyorum. Kalitenin uygun rakamlarla buluşma adresi olarak yansıtmak istiyorum izniniz olursa. Bir de zamanı bizlere hediye ettiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Çünkü hep birlikte ailece dolaşırken gerek kahvaltılıklarımızı ve diğer ürünleri, et reyonlarını alıp yukarıya çıkıp da o günün keyfini burada muhteşem bir şekilde sürdürebilme şansı yaratıyorsunuz. Ve bütün bu lezzetlerin sonrasında üstüne ne yenir diyoruz? Muhteşem tatlılarla da günü tamamlıyorsunuz aslında.
Evet.
Değil mi? Bu da gene el emeği bir fındıklı muhteşem baklavamız.
Evet, fındıklı baklava, bu baklava Trabzon'dan, Akçaabat'tan geliyor. Yani günlük olarak gelen bir tatlı. Bu et yemeklerinden sonra diğer tatların biraz daha ağır olacağını düşünerek böyle fındıklı biraz daha hafif olur, daha tercih edilebilir olur diye böyle bir fındıklı baklava genellikle müşterileri tercihini sunduğumuz tatlardan başında geliyor.
Kesinlikle.
Tabi bu arada künefemiz de var.
Değil mi? Olmazsa olmaz kaymaklı künefede bu güzel mekanın lezzetleri arasında.
Yani künefemiz de var. Evet.
Peki efendim bizler bu keyfi kaçla kaç arasında alıyoruz?
Sabah 8'de açılıyor bütün şubelerimiz.
Hı.
Akşam 10'a kadar kesintisiz hizmet veriyorlar.
Durmak yok.
Yani ben bize yolu düşer, ziyaret edir, bizim tatlarımızdan, lezzetlerimizden tatmaya imkanı bulan müşterilerimiz için özellikle ve özellikle sucuk, kendi üretimimiz 6 yıldır kendimiz üretiyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim.
İddialıyız.
Çok iddialıyız sucukta.
Annelere duyurulur diyoruz buradan.
Yani
Bebeklerine bile bu sucuğu yedirebilirler gönül rahatlığıyla.
tabii ki, tabii ki. Yani içerisindeki bütün koyduğumuz şeyler doğal ürünlerdir. Yani ilave olarak koyduğumuz baharatlar, sarımsak hepsi de doğal ürünlerdir. Kesinlikle rahatsız etmez yiyen kişi. Ben bu konuda iddialıyım. Yani özellikle sucuğu tatmalarını tavsiye ediyorum. Yine şarküteri kısmında da peynir grubunda da çeçil peynirimizi ısrarla ısrarla tercih
Etmelerini istiyoruz.
evet istiyoruz.
Hani derler ya, anlatılmaz yaşanır tatlar vardır.
Yani.
İşte o tatların adresi Sütnaz ve Etnaz diyoruz o zaman sonuç olarak. Biz de bu güzel keyfin nice şubelerle ama hep bu gülen yüzle, aynı lezzetle uzun ama çok uzun yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Evet Posta TV izleyicileri, bu muhteşem lezzet durağından Etnaz ve Sütnaz'dan sizlere teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü Posta TV'ye bırakıyoruz.